Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Arap salatası yapacağız. Arapça adı Fattuş. Malzemeleri: bir demet sezimotu, marul, bir demet nane, tuz, iki diş sarımsak, dört adet salatalık, altı adet domates, ekmek kızartması, sirke, zeytinyağı. Birlikte yapmaya başlayalım. İlk önce yeşillikleri yıkayıp bir bez üzerine dağıtıp kurumasını bekleriz. Kuruduktan sonra marulu doğrarız. Sezimotu ile naneleri ayıklarız. Domatesleri bu şekilde de doğrarız. Salatalığı da doğrarız. Şimdi de iki diş sarımsağı ezdikten sonra ekleriz. Sirkeyi, zeytin yağı ve tuzu istediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Karıştırdıktan sonra üzerine ekmek kızartmasını bu şekilde ekleriz. Şimdi de fattuşumuz hazır. Afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.